Merhabalar canlarım, nasılsınız? Bugün sizlere aklımdaki kişiyi beklemeli miyim? Benim hakkımda ne düşünüyor ve pişmanlığı var mı? Bu gibi sorulara cevap bulacağız arkadaşlar. Bir bakacağız size karşı e, küslük olanlarda ne beklentisi var? Size nasıl davranacak? Bunlara ben bir bakmak istiyorum. Niyetinizde aklınızdaki kişiye niyet alın arkadaşlar. Size karşı e, yani ne yapmak istiyor? Pişmanlığı var mı? E, durumu nedir? Bir bakalım arkadaşlar. Evet, niyetlerinizi alın. Evet arkadaşlar. Bu kişiyi beklemeli miyim dediğinizde evet, beklemelisiniz. Bu insan size karşı sevgisi güzel çıkmış. Çok hızlı aranızda gelişmeler olacağı çıkmış. Kalbiniz bir o kadar kırık ama bu insan bir şansı daha hak ediyor gözüküyor arkadaşlar. Çünkü size karşı evet çok gel gitli durumlar yapmış olabilir. Sizi çok da üzmüş gözüküyor. Ama ne olursa olsun sanki birbirinizden vazgeçemiyorsunuz arkadaşlar. Enerjiniz çok yüksek. Bu sıralar e, şu anda görüşmüyor olabilir, iletişim kesikliği olabilir ama çok derin birbirinizi hissettiğinizi söyleyebilirim. Burada bir gözyaşı var. Aklınızdaki kişinin size karşı içten içe gözyaşı yaptığını görüyorum. Aslında sizi evi gibi görüyormuş ama arkadaşlar size karşı ilgisini gösterememiş. Bir takım sorunları çıkıyor burada. İşiyle alakalı, ailesiyle alakalı. Yani size de istediği gibi davranamamış. Bunun da e, mahcubiyetinde arkadaşlar. Bu insan e, burada çoğunluk küs arkadaşlar. İletişim kesik. Beraberliği devam edenlerde de sorunlar çıkıyor burada. Bunu söyleyebilirim. E, ama burada tatlıya bağlanacak olaylar var. Bu insanı beklemeli miyim derken bu insan gerçekten size karşı bir şeyler düşünüyor arka planda arkadaşlar. Engeli de takılmış sanki. Bir aile engeli de var. E, Bunları da düşünüyor. Hem sizle olmak istiyor hem bu engele de takılmış gözüküyor arkadaşlar. Bazı şeyleri size yansıtmayı sevmiyor ama bu şekilde de sizi üzdüğünü artık fark etmiş arkadaşlar. Kendisini sorguladığı gözüküyor. Bir üçüncü kişi enerjisi var. Bakın arkadaşlar, uyanları alın, uymayanları evrene yollayın. Birebir bakım olmadığı için arkadaşlar uyanları alın diyorum. Burada üçüncü etken, yani size karşı aklınızdaki kişi bir yanlış yaptıysa, aldatılma gibi arkadaşlar ya da birisinin etkisinde kalıp sizi bıraktıysa çok pişman. Bu pişmanlığı duymuş da olabilirsiniz, her an duyacak da olabilirsiniz. Bu insan sizin, sizin yine kapınızı çalacak arkadaşlar ama bazılarınız barışmayacak gözüküyor. Yeni bir insana evet diyecek gözüküyorsunuz arkadaşlar. Bazılarınız beklemeyecek. Beklemek istemiyor. Çok kırgın. Sevgi var ama kırgında olarak çıkıyorsunuz arkadaşlar.
Çok pişman olacak. Eğer e, sizi aldatma yönünden ayrılma yaşadıysanız, üçüncü kişiyi, aklınızdaki kişi bir üçüncü kişi aranıza koyduysa arkadaşlar çok büyük pişman olacak. Çünkü size karşı büyük bir özlemi çıkmış, haksızlığının altında ezildiği çıkmış arkadaşlar. Bu şekilde de net söyleyebiliyorum size. Evet. Bu kişiyi beklemeli miyim derken evet arkadaşlar. Ee, burada çok büyük bir hatalar olmadıkça bu insanı bekle, beklemeniz gerektiğini söylüyorum. Çünkü burada e, iki tarafın özlemi, iki tarafın birbirini düşündüğünü, rüyalarında bile birbirinizi gördüğünüzü görüyorum. Çünkü bu bakımdaki insan arkada bakıyor, geçmişe doğru bakıyor. Yani anılara bakıyor, özlemiş yani arkadaşlar. Aranızda çoktandır görüşmeyenler de var. E, yeni ayrılmış olanları da hissediyorum ama şöyle birkaç aydır görüşmeyenler de var sanki. E, bu bekleyişe değer mi derken değer arkadaşlar. Bu insan kendisini sorgulamış. Çok aktif bir dönemde sizi bekliyor. Bu insanın size karşı adımı her an olabilir, adım almadıysanız. Soğukluk enerjisi varsa da bu enerji ısınacak arkadaşlar. Görüşmeler olacak. Evet, burada bir boşluk var. E, aklınızdaki kişiyle böyle bir boşluk derken yeşil bir alan, boş bir yer, yani tatil gibi, piknik gibi böyle bir düşünce yapıyorsanız e, arkadaşlarınızla, sevdiklerinizle, aklınızdaki kişiyle gitme ihtimaliniz de gözüküyor arkadaşlar. E, içten içe böyle bir e, rahat değil bu aklınızdaki kişi. Evet, rahat değil arkadaşlar. E, beklemeli miyim derken evet beklemelisiniz. Yine bir hep bu hissiyatıma geliyor. Aynı şeyleri sorarak bakmaya çalışıyorum arkadaşlar. E, kalabalık bir ortam çıkmış burada. E, odaklanamamış size. E, işkolik gibi de gözüküyor bazıları arkadaşlar. Bir takım bir şeylerin bencilliğini yapmış sevgisinde, size ilgisini gösterememiş. Bu şekilde de ayrılmış olabilirsiniz. Ama güzel bir dönem sizi bekliyor. Barışma enerjisi çok çıkıyor burada arkadaşlar. Gerçekten sevineceksiniz. İçinizi rahat tutun. Güzel hissettim. Yani o kadar derinden hissettim ki arkadaşlar. Yani sorunlar var, evet. Üzgünsünüz. Kalbinizi de kapatmışsınız aklınızdaki kişiye. Ama bu insan sizi diliyor arkadaşlar. Evet, ne yanlış yaptıysa aklı fikri sizde gözüküyor. Anılarda var. Anılarda düşünceleri var çünkü. Güzel de günler geçirmişsiniz sanki. En başa da dönmek istediği gözüküyor. Yani bu insan Sizinle alakalı temiz bir sayfa açmak istiyor ama bunu nasıl yapacağını bilemiyor gözüküyor arkadaşlar. Ona yol gösterirseniz, yani size adım attığında olumlu yaklaşırsanız, çok da geçmişi önüne sunmazsanız, hani olumsuz şeyleri, bu insanla da muhabbetinizin artacağını söyleyebilirim arkadaşlar. Çünkü sizde de sevgi var. O kişide de sevgi var. Bu şekilde gözükmüş arkadaşlar. Burada çok güzel bir dönemdesiniz. Ee, sevineceksiniz ya arkadaşlar. Burada güzel bir ortam gözükmüş. Çok sevineceğinizi görüyorum ben sizin. Ee, bu aklınızdaki kişi size karşı e, hiç beklenmedik bir hareket yapabilir. Sizi e, şaşırtabilir arkadaşlar. Evet, burada kırgınlık çok gözüküyor bu bakımda. Ama gönlünüz alınacak. Kalabalık ortamlar gözükmüş arkadaşlar. Bu sıralar sanki çok kalabalık ortamlarda, arkadaşlarınızın özel günlerinde, yakınlarınızın özel günlerinde olabilirsiniz. Ee, bu aklınızdaki kişi bir şeylerde hep sizi arıyor gözüküyor. Ee, durgun, mutsuz, üzgün gözüküyor arkadaşlar. Pişman mı? Evet, pişman. Ayrıldığınızda pişman ya da size karşı ufak tefek yanlışlarında pişmanlığı var. Bu şekilde olmanızda pişmanlığı var. Yani kendisine de kızdığı gözüküyor. Ama derseniz ki bunu size yansıtır mı? Yansıtmaz arkadaşlar. Bu bakımda ama ben size söylüyorum. Yansıtmaz. Bir de egomuz var, gururumuz var ya arkadaşlar. Bu şekilde de gözükmüş. Yansıtmaz yani. Ee, ama davranışlarıyla size belli edecek, değerinizi yükseltecek de gözüküyor arkadaşlar. Bir çabası, bir gayreti olacak bu aklınızdaki kişinin. Gözlemliyor sizi. Ee, gerçekten sizi gözlemliyor. Bir yandan da kızıyor. Ee, böyle bir kıskançlığı da çok derin çıkmış. Hatta kıskançlıktan bile ayrılmış olabilirsiniz. Ee, bir şeyleri sebep gösterip, bir şeyleri e, bahane edip de hayatınıza da gelebilir arkadaşlar. Çünkü mahcup. Yani sizin affedemeyeceğinizi de düşünüyor sanki. E, reddedilme korkusu da var bir yandan. Böyle de bir ikilemde de gözükmüş arkadaşlar. Evet, beklemelisiniz e, bu insanı. Davanızda haklıysanız arkadaşlar adım atmayın derim. Ama gerçekten özür dilenecek bir durum var, durum varsa düşündüğünüzde o kişiyi haklı görüyorsanız adım atın da derim arkadaşlar. Çünkü burada haksız olan tarafın adım atması gerektiğini gösteriyor bana bu durum. Hepinize de göre değişeceği için düşündüğünüzde haksızlığınızı hissediyorsanız adım atın arkadaşlar. Ama haklıysanız bekleyin. Bu insan size karşı çok güzel enerjilerle gelecek gözüküyor arkadaşlar. Evet, bekleyin derim.
Temiz bir dönem, temiz bir dönem. Göz aydınlığınız var. Burada sıkça görüşmeler olacak. Ha, yeniden kırgınlıklar olmayacak demiyoruz arkadaşlar. Ama en azından tadı tuzudur bazı şeyler. Bu insanın sıcaklığını hissedeceksiniz. Sevildiğinizi hissedeceksiniz. En azından bazı şeyler önceki gibi olmayacak. Yani bunu da fark edeceksiniz. Bu da sizi rahatlatacak gözüküyor arkadaşlar. Ciddiyete de gidecek bu beraberlik. Bakın. Çünkü hatasını anlamış gözüküyor, kendisini sorgulamış gözüküyor. Burada aklınızdaki kişiyi beklemeli miyim derken, evet bunun için beklemelisiniz arkadaşlar. Çok güzel bir dönem giriş yapmışsınız. Bu Temmuz ayında gerçekten güzel şeyler yaşayacaksınız. Ama haksızlığa uğradıysanız, aldatıldıysanız da yeni bir insanın da hayatınıza gireceğini görüyorum arkadaşlar. Tabii ki istisnalar kaideyi bozmuyor. Bazılarınız kabul etmeyecek ama bu insan gelecek gözüküyor. Başka birisine de evet diyeceksiniz arkadaşlar. Hani bu durumda olanlar için söylüyorum. E, bu da hayırlı gözüküyor. Evet demeniz gereken bir durum yani. Yeni bir insana bazılarınız için arkadaşlar. Burada balık var, kısmettir. Şanslı bir dönemdir. E, şans kapılarınız çok güzel, ardına kadar açık fırsatlar. Bu insanla olan durumlarınızda fırsatlar elinize geçecek arkadaşlar. Değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Sevgi varsa da olumlu bir şekilde davranırsanız da aranızda ilerle, ilerleme olacağını söyleyebilirim arkadaşlar. Evet, bakımımız aklımdaki kişi pişman mı, beklemeli miyim diyeydi arkadaşlar. Niyetimiz buydu. Ben çoğunluk olarak barışma görüyorum. Evet beklemelisiniz diye de son olarak kapatıyorum arkadaşlar. Kanalıma destek olur, abone olursanız, videolarımı beğenirseniz de çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.